Evet arkadaşlar, bir video yaptım. Aslında bunu videonun sonunda da var ama başına da bir böyle eklemek istedim. Şimdi sırasıyla 01 Victorinox'u 1000 kum, 2000 kum ve 6000 kum bir taş kullanarak bileme yaptık. Şimdi bir peçete testi yapacağım. Değişik bir peçete testi yapacağım. Şöyle arkadaşlar, bu bir bıçak için çok zor bir şey. Bıçak için çok zor bir şey bu. İyi seyirler arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir bıçak bileyeceğim. Bir tane de taş var. Onun tanıtımını yapacağım. Gökbel Kabadayı diye bir abi benim videoları görmüş. Benimle iletişime geçmek istedi ve bana bir tane taş hediye etti sağ olsun. Taşı kullandım. Şöyle Japon taşı 1000'e 6000 yazıyor. Kullandım. Hem de şimdi bir bileme yapacağım. Hem de onu da göstereceğim size tekrar. 0 bir Victorinox bileceğim arkadaşlar. Şimdi bıçak bilemek zor bir şey değil arkadaşlar. Önemli olan elinizde doğru ekipmanı doğru şekilde kullanmak. Bunları yaptığımız zaman biraz biraz uğraşaraktan bunu yapabiliyoruz ve çok mükemmel sonuçlara ulaşıyoruz. Bana danışıp da dediğim taşları alıp kullanan arkadaşlar Yani şöyle Gökçe Seramik'ten 1000 kum ve 2000 kum taş alıp kullanan arkadaşlar şu an çok memnunlar ve artık bileme yapabiliyorlar. Yani aslında yapamadıklarından değil, elinde düzgün aparat, düzgün bileme aleti olmadığı için doğru sonuç alamıyordular. Şimdi yapabiliyorlar. Şimdi biz de arkadaşlar başlayalım. Önce 1000 kumla ağzını genişleteceğim biraz. Şimdi arkadaşlar bıçak böyle bilenik ya, fabrikadan böyle bilenik. Biz bunu buradan buraya getireceğiz. Burayı eritmemiz lazım. Şöyle yapmamız lazım. Şimdi biz bunu bilerken burayı yedirmek için 2000 kumlarda burayı yediremiyoruz. Çok zaman alıyor. Onun için burayı çok çabuk yedirip burayı böyle dümdüz aynı açıda oluşturmamız lazım. Burayı yedirirken yedirirken tam bu uca kadar buranın böyle dümdüz olduğundan emin olmamız lazım ve devam etmemiz lazım. Korkmayın, bıçak bitmez. Oldu diye bırakmayın. Biraz daha ısrarla ısrarla devam edin. Bilemeye devam edin. Bıçağın ağzı dönsün, bu yana dönsün, o yana dönsün. Yılmadan devam edin. Çok daha iyi sonuç alacaksınız. Şimdi arkadaşlar şöyle kamerayı eğileyim biraz. Başlayalım.
Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi bu yandaki izi görüyorsunuz. Şu an bilemeye başladığım izi. Bu yanda neredeyse ağız yok gibi. Bu yanda görüyorsunuz bir üçgen olmaya başladı. Bu tamam demek değil. Devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bıçağın bu tarafı oturdu. Açıya oturdu ve artık bakın döndü. Baya baya döndü. Tamam, bu taraf tamam. Şimdi aynı şeyi buradan yaparak bıçağın ağzının tam anlamıyla o yana doğru döndüğünü görmemiz lazım. Şu an şöyle bir yıkayalım. Bakın. Bu tarafını açtık. Çok aldanmayın. Yani biraz kaçıklık olabilir. Çok önemli şeyler değil bunlar. Bu tarafa doğru bıçak döndü. Bunu tabi kamerada göremezsiniz ama tırnakla çok rahat anlaşılıyor. Şimdi aynı şekilde Evet arkadaşlar. Bıçağımız şu an tamamdır. 1000 kumla işimiz bitti. Şimdi bunun yapacağı işi 2000 kumda yapmaya çalışsaydık bu kadar çabuk bitiremeyecektik. Çabuk dediğimde 10 dakika olmuş. Yani 10 dakikada bile bu işi yapamayacaktık. Yani bir girit taşıyla buna sadece bu ağzı açmak bizim yarım saatimize mal olacaktı. Tabi elimizde 500 kum falan olsaydı daha da çabuk olacaktı. Şimdi 2000 kum taşa geçelim. Şimdi arkadaşlar dönüklük bitti. Şurada biraz var. 2000 taşta bu dönüklüğü çok beklemeyin. Çok ufak olur. Şimdi ama 2000 kumda hemen böyle tırnak tuttu diye bırakmayın. Devam edin. Ne kadar çok o kadar iyi.
Şimdi bıçak kemer başladı. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar, bırakmıyoruz. Evet arkadaşlar, ufaktan kılıç çekiyoruz. Tabii şimdi bir derin yemesi lazım. Biraz daha devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ufaktan kılıç çekiyoruz. Tabii şimdi bir derin yemesi lazım. Biraz daha devam edeceğiz.
Arkadaşlar şu an kılları uçuruyor. Şöyle bıçağın yüzeyiyle aynı parlaklığa ulaştı bileme yeri. O kadar bir parlattı. Hani 6000 kum mudur bilmiyorum ama 2000'in çok üstünde olduğu belli. Şimdi bir de deri masat. Olmazsa olmazımız deri masat.
Bir peçete alıp geleyim. Şimdi bir kağıt testi. Bir gazete bakalım ne yaptı gazeteye. Uuu. Arkadaşlar gazete güneşten öyle kavrulmuş ki. En güzeli bir peçete testi yapalım. Bakalım ne olmuş ne bitmiş. Muazzam. Muazzam. Arkadaşlar peçeteyi havada kesebiliyor. Havada kesebiliyor peçeteyi. Bu da çok adi bir peçete. Çok pamuklu. Şöyle size kıl kesme performansını göstereyim. Dokundurmuyorum. Dokundurmuyorum. O derece bir şey. Arkadaşlar dehşet bir şey oldu. Dehşet bir şey oldu arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Yüksek kum fark ediyor. 0 Victor'un bilemesini gördük. 6000 denilen bir taşı gördük. Buradan tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Böyle pahalı bir hediyeyi beni tanımadığı halde bana gönderebildi. Yani söyleyecek çok bir şey yok. Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Instagram hesabını paylaşacağım açıklama kısmında. Kendisi artık bu taşı satmadığını söyledi. Yani önceden satıyormuş, hobi amaçlı, kendisi hala uğraşıyor. Ama artık getirttirip satmıyormuş arkadaşlar. Bana da elinde olan bir taşı hediye gönderdi. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok memnun kaldım. Çok güzel bir taş. Tabii kıyaslama şansım yok. Elimde böyle yüksek başka bir kum girite sahip başka bir taş yok. Şu an elimdekilerden en iyisi. Evet, çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel bileme yapıyor mu? Çok güzel bileme yapıyor. Video çok uzun oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.